Ne bileyim, görüştüm kendisinden.
Tezeğin faydaları kışın kömürden daha iyi yani sıcak. Bu hayvandan, hayvan gübresinden yapıyoruz bunu. Böyle döküp kurutuyoruz. Ondan sonra belden kesip duvar üzerine, duvar üzerinde güzel kuruyor yani. Kışın, kış ihtiyacımız çok güzel görüyor bu. Masrafsız bir şey. Isısı çok güzel yani bunun.
Kendi hayvanlarımızdan ürettiğimiz, elde ettiğimiz kış yakacaklarımız. Sobada güzel doğal gaz yerine yansın. Patatesimizi pişiririz üstünde, yemeklerimizi yaparız sobada.
Hiç masraf etmeden yakacak işte.
Masraf etmeden, evet.
Dağdan topluyoruz. Dağlara kesip. Kışın bunu sobanın önüne bazı üzerine tezek döküp kibrit çaktım hemen. Soba güzel güzel yanıyor yani.
Bakıma geliyor, şey fazlasını tarlalara gübre olarak tökülüyor fazlasını.
Bunu sobaya basıp üzerine tezek dökeceğiz.
Yağmur ıslatmasın diye üstünü örtüyoruz bu çadırlardan da. Yağmurda ıslanmasın, karda. Bir de kırayım bari, kırısını da görsün.
Gaz kanadı.
Onlar temizlik mi yapıyorsun?
Evet. Bundan her temizliğimiz oluyor. Bundan İstanbul'dan isteyenler de oluyor. Doğa, doğa kömür şey, kaloriferlerin falan arasını süpürmek için.
Kaz kanadını.
Evet.
Oraya da İstanbul'a da gönderiyorsun.
Gönderir. Gönderir, evet.
Şimdi bu, bunun ısısı fazla, dayanımı fazla. Kömürdense bu daha iyidir. Kömürün gece zehirlenme olayı falan oluyor. Bunda öyle bir şey yok. Bunda hiçbir endişemiz yok yani. Geceler daha yanar bu kendi kendine, bize sıkıntı yok yani. Dumanı da olmaz, duman zehirlemez.
Fırına atacağız közlensin diye. Kendimizin yaptığı, kendi el emeğimizin ürünleri.
Kışın bol bol yiyeceğiz işte bunlar kışın.
İneği sağıp sütünden peynir yapıp sonra da derilere koyduğumuzu kış kışın çocuklarımıza gönderir, kendimiz tüketiriz.
Tuluk peyniri değil mi?
Tuluk peynir, evet. Arasında beyaz peynir de var. İplerine de bir bak, kolları da çıksın.
Eyni Mersin İstanbul yiyor ki burada. <laughs> İstanbul, bacı, kardeş, çocuk, çey çocuk, kendi akrabalarımız var bir sürü.
Kendi evlatlarımıza gönderiyoruz.
Doğuda hazırlanıyor, batıda tüketiliyor.
Evet, doğuda, batıda tüketiyorlar genelde. Allah eksikler vermesin yani, akrabamız çok.
Doğal şeyin kanunu bu. Yaşam kanunu.
Çocuklarımız hepsi İstanbul'da. Köyün nahır yani, köyün toplu malı otlamadan geliyor, araziden geliyorlar. Şimdi içeri girecekler.
Ne kadar büyükbaş hayvan var?
beş yüz tane var. beş yüz tane var toplu halde. Toplu halde tut gidip toplu halde geliyorlar köye. Yarın sabahleyin bir daha saat beşte çıkıp yarın akşama bu saatte yine gelecekler işte.
Sarı çıktı. Kumpir.
Kalk kaşığın kası tök.
Patatesimizi kumpir yapıyoruz. Ya şimdi alışmıyor.
Sarı yağ mı katıyorsun?
Evet, sarı yağ. Gaz yağı da koyak mı? Kazımızın kendi yağı. Beyaz, güzel, doğal.
Hele dur benim babam.
Astıma çok güzel faydası var bu gaz yağının.
Bu nasıl yenmez ya? Nasıl bu
Onun kabuğu şey yıkanmış, soymaya da gerek
Teze çayı daha
Bu
yok.
lezzetli olur abi.
yiyiler ya asıl bu
Nasıl lezzeti?
Lezzet çok güzel. Biz devamlı yiyoruz ki bunu.
Hem de sağlıklı.
Yani kış olmasa, bu olmasa kış geçmez bizim.